Tamam. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kızımın evindeyim. Şöyle güzel bir börek tarifiyle sizlere inşallah böreğimizi de çayımızın yanına yapıp içecek arkadaşlar, yiyecek. Ha, Ilgaz geldi. Süme Nazik de burada. Şöyle malzemelerimizi sayalım. Burada acıkmış. Bir maden suyu şişesi maden suyumuz var. Maden suyumuzu döktük. Bir paket şöyle mayamız var. Güzelce bir karıştıralım, kabartalım.
Kabartıyoruz.
Burada bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunları da ilave ettim. Şöyle bir çay bardağı ev yapımı yoğurdumuz. Sümeyye maşallah benden marifetli arkadaşlar. Kendi yapıyor yoğurdunu. Şöyle bir çay bardağı tekrardan sıvı yağımız. Onları da ilave ettim. Güzelce karıştırıp. Burada beş su bardağı unumuz var. Unumu da buraya ayarladım. Unun markası değişik. Bakalım inşallah. Benim kullandığım undan değil bu.
Bu biraz esmer gibi duruyor değil mi anne?
Ha, esmer gibi duruyor aynen. Biraz daha kalın duruyor.
Evet. Buna da iyi diyorlar ama bakacağız artık.
Ha, şöyle bir yoğurun bakalım. Az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Tam beş su bardağını ayarlamıştım. Un kalitesine göre değişiyor. Ben öbür kullandığım unu bayağı bir şeyini bildiğim için ne kadar gideceğini tam biliyorum.
Hı hı.
Bak bu bayağı almayacak.
Kalın duruyor dedin ya.
Bak kesik kesik duruyor, gördün mü? Ama İnşallah güzel olur. Bu unumuz da çok amaçlı un.
Bu, bu da buranın unu herhalde.
Hı hı.
Bu markada.
Biz çalıştığımız yerde hep bunu kullanıyorduk, bu unu. Böreklere, çöreklere.
Hı.
Şimdi ben bunu beş on dakika bir şöyle güzelce yoğurum. Aziz Allah, bu arada ezan da okunuyor arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle göstereyim yakından. Bayağı bir yoğurdum arkadaşlar. Yeterli. Şimdi şöyle koyup mayalanmaya bir yarım saat kadar bekleteceğim.
Sonra afiyetle tüketeceğiz.
Yapıma geçecek. <laughs> Şöyle hamurumuzun mayası gayet güzel geldi.
<laughs> Gelmiştir.
Toparlayıp hemen şöyle Sümeyye'nin aparatı olmadığı için şöyle elimle keseceğim. Bıçağı vurmayalım tezgahın üstüne.
Şöyle mandalin büyüklüğünde yumaklarımızı tuttuk.
Yağlayacağız mı anne?
Hı hı. Şu önce bir tutayım yumaklarımızı. Yumaklarımızı şöyle on altı eşit parçaya ayırdık. Şöyle paket yağ kullanacak. Tereyağı değil bunda. Yağımız oda sıcaklığında. Hepsinin üzerine gelecek şekilde koyalım. Ama bu da yapışıyor. Hepsinin üzerine şöyle yağlarımızı koyduk. İlk hamurumuzu şu şekil
Açıyoruz.
bunu kenara alalım. Hemen ikinci hamurumuzda
Üst üste mi koyacağız anne bunları?
dörder dörder üst üste koyacağım.
Hmm.
Dördünü bir dördünü bir. Önce şöyle bir küçük küçük açalım. Hamurumuzu yumuşatalım. Şimdi hamurumuzu şöyle açmış olduğumuz küçük yumaklarımızı da onun üzerine. Biraz daha şöyle büyüterek açalım.
Hmm. Kat kat.
Kat kat.
Dört kat dört kat yapacağız herhalde.
Aynen.
O dört oldu mu? Ha. Oluyor mu?
Ha, bu dört oldu. Şöyle biraz daha bastırıp bunu tekrardan dinlenmesi için kenara alacağım. Evet, şöyle son hamurumuzu da üst üste koydum. Şöyle bir alt üst yapıp büyüteceğim. Yağlı katlarımızı üst üste koyduğum daha çabuk büyüyor gördüğünüz gibi. Her katımız aynı olsun diyerek şöyle alt üst yapalım. Şöyle elimizden açtıktan sonra oklavamızla da biraz daha büyütelim. Kat kat ne kadar güzel olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz ara katları yağlı olduğu için oklavama yapıştı.
Pişince de zaten kat kat olur araları.
Şöyle. Hı hı. Aynen. Şöyle elimizi biraz daha çekiştirelim.
Şimdi hamurumuzu şu şekil ikiye katlayalım. Peynirimizi ara katımıza koyalım.
Lor peynir.
Evet, lor peynir kullanıyor. Şimdi katımızı şöyle bu kısımda böyle ortada şu şekil birleştirelim.
Birleştiriyoruz. Hmm.
Şunu da şöyle büküp, zaten hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için çabuk yapışıyor. Şöyle altını bükelim. Hemen şöyle tekrardan kapatma işlemimizi yapalım. dört kat. iki de böyle büktük, sekiz kat oldu. Şöyle böreklerimiz. Şu kısmı bu yana bükelim. Tekrardan elimizle
Kapatalım.
şu şekil yapıştırarak en sonki hamurumuz kaldı. Onu da açma işlemimiz elimizle, oklava hiç vurmayacağım. Böyle daha kolay açılıyor arkadaşlar. Oklavaya yapıştı. Peynirin şeyi çıkmış buraya da. Tekrardan yarısını getirip üst katına koyalım. Koyuyor musun? <laughs> Koyuyoruz.
<laughs>
İşte köyümüzün şivesi arkadaşlar, ne yapayım?
İnsan bazen dili sürüşüyor.
Yok, şivemiz böyle vallahi. Birini düzeltmeye çalışsam birinde belli oluyor.
<laughs> Belli oluyordu.
Onda yapacak bir şey yok. Peynirimizin kenarlarını.
Ama herkes bu doğallığına şey yapıyor anne senin.
<laughs> Ne yapayım?
Gerçekten doğal olmak gibisi yok yani.
Teşekkür ederim canım. <laughs>
Son hamurumuz. Hani bunun içini başka neyle yapabilirler? Kıymalı falan olur mu?
Kıymalı, aynen soğanlı, kıymalı, patates.
Ispanaklı.
Yani iç harcını zaten hamuru bunu çok güzel kat kat oluyor içine yağ sürdüğümüz için. Ee, iç harcını neyi severlerse. Biz bugün ne yaptık? Sümeyye'nin eşim televizyonu duvara montaladı. Ee, uğraştık, ses vardı. O yüzden ben iç harcını hazırlayamadım. Sadece hazır elimizde olan peyniri kullandık arkadaşlar. Şu şekil.
Hı hı.
Hemen bu hamurumuzu da alıp şöyle yerleştirdik tepsimize.
Koyalım.
Şimdi yumurtasını sürüp fırınımızı açtık. Fırınımıza göndereceğim arkadaşlar. Bir tane yumurtamızın sarısı var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sütümüz var. Sütümüzle beraber karıştırdık. Şimdi hamurlarımızın üzerine şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim bol bol.
Sürüyoruz.
Az bir susamla çörek otu karışımımız var. Ondan şöyle üzerlerine ekleyelim. Bir tanesini atmayacağım. Üçü yeterli.
Sade olsun.
Hemen fırınımıza gönderelim. Böreklerimiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını göstereyim.
Pufidik pufidik.
Hemen bir tanesini alıp altı falan da kekik gibi kızardı. Hemen şöyle kesme tahtamızın üzerinde.
Kat kat olmuş.
Ara katlarımız çok güzel. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.